Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu hem katı olan hem de katı olmayan sıvıyı göstereceğim. İleride ne ile yaptığımızı da gösteririm. Şimdi alıyorum. Biraz zor alınıyor. Bakın, yumuşakça değdirince istediğiniz gibi alabiliyoruz. Ama böyle zor zor <laughs> böyle hiç alınması zor oluyor. Nasıl oluyor acaba? Nelerle yaptığımızı söylüyorum. 4 kaşık nişasta, 2 kaşık karbonat, 5 kaşık su, bir de hepsi yemek kaşığıyla. Çok garip. Yani o kadar garip ki. Hatta şöyle göstereyim. Görünüyor mu tam? Dur, ters mi oldu? Ki. Ters mi görünüyor acaba ya? Ben yazarım aşağısına. Edit'te. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.